Mahur Hanım!
Efendim?
Alo Ecem.
Senin sesin niye öyle geliyor? Bir şey mi oldu?
Ecem çok kötüyüm. Evde misin? Geleceğim.
Evdeyim, evdeyim, gel.
Tamam geliyorum.
Kenara çek. Bayan kenara çek. Kenara çek, bir konuşalım. Konuşalım, bir kenara çek.
Niye takip ediyorsun sen beni?
Nereye gidiyorsun bayan?
Maraşlı bak, ne tartışacak ne de kavga edecek gücüm var. Ne olur takip etme beni, bırak gideyim.
Bırakamam.
Aptal kafam ya. Ah, aptal kafam, ben sana ne kadar inanmıştım biliyor musun sen? Ben sana ne kadar güvenmiştim biliyor musun sen? Maraşlı bana yalan söylemez diyordum. Ya ben az kalsın sana.
Bana ne?
Yok bir şey. Bak ne olur beni takip etme, tamam mı? Bırak gideyim.
Tamam bırakacağım. Ama nereye gittiğinizi söyleyin. Hiç değilse nerede olduğunuzu bileyim.
Ecem'e gidiyorum. Gelme peşimden.